Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. İlk videomda da rütbeli bir Erangel girmek istedim. Galata Kulesi kaldırılacağı için sonraki güncellemede Galata Kulesi'ne atlamak istiyorum. Uçak gelirse. Gelmezse de başka yerlere atlarız. Hadi bakalım. Başlayacağız birazdan. İyi bir maç olur inşallah. Bekliyoruz şimdilik. Benim ayarlarım böyle. Zıplamayı ve şu tırmanmayı şeyde tutuyorum. Farklı tutuyorum. Adamları fakelemek için. Ondan sonra fazla bir şey yapamıyoruz. Livik girmişim yanlışlıkla. Tamam olsun. Livik'te de oynarız. Hadi bakalım. Bir tane kırmızı başlığım vardı ama onu çıkardım ben. Fazla sevmiyorum ya. Altı yoktu bende. Şimdi Power Plank atlayacağım ben. Hem daha güzel itemler çıkar. Ya bir item söyleyemedim ya. <laughs> Bir itemler çıkar. Hem de adam falan gelir. Hadi. Ama çok kötü yere atladık ya. Olsun. M7. Çok güzel ilerliyoruz. AKM. Çok iyiyiz. M4 müydü? Yani değilmiş. Şimdi şunu şöyle aldık. Tamamdır. Hadi bakalım. Yanımda ses var. Tamam. Şu çantayı ve susturucu. Gördüm adamı. Şimdi birazdan vuracağız arkadaşlar. Benim sesimi aldı, beni arıyor. Ama ben onu vurdum. Beni görmedi.
Arkadaş bir sabit dursan ya. Arkadaş bu yakın temaslarla ben neden oynayamıyorum ya? İçeri girdim. İnşallah ölmeyiz. Şimdi. Selamun aleyküm. Sabahtan beri senin için uğraşıyorum ya. Şunu alacağım. Koyduk. Açalım. İnelim. Lootumuz çok güzel. Ama şu daha iyi gibi. Ondan daha iyi. Nasıl falan gelebilir. Abi otobüs. O geçmese bir güzel olacak. Bana ne var? Onlar var. Bir tane M4 patlat gitsin. Örneğin bir tane de 6x. Sonra bir şey alamıyorum. Şunu iki şu an. Keşke şu mermileri falan şey yapabilseydik. Anam. Yanlış yaptık. 4.
Neredeyse yeni başladığım için bazı şeyleri bilmiyor olabilirim. Yanlış yaptıklarımı yorumlarda söylerseniz şey olur, çok iyi olur. Yani şimdi nereye gitsek ya? Hiç karar veremiyorum. Oradan çıktı. Hiç yakın dövüş bulamadım ya. Buradan ben başka yere oynarım. Çünkü burada çok fazla kaldık. Alan buraya verdi. Ama yerimi değiştireceğim. Çok kaldım. What? Hadi bakalım. İyi bir maç olur. Şu an şimdi nereye doğru gidelim? Hayal mahallesine doğru gidelim azıcık. Orada şeyler iyi. İyi loot vardır. Oradan adı botları oluyor. Ekran kaydıcısı var benden. O yüzden duyamıyorum. Atladığımı bile duyamıyorum artık. Ha şunu bile. Silah sesini duyamıyorum. Normalde duymam lazım. Size gidiyor galiba ses. O yüzden sesi kıstım. Yakın dövüşü çıkartamadım ya. Güzel. Oynanır. Nesi var? Kafaya öldü be. Fazla bir şey de yokmuş. Yeni atlamış galiba. Ama yeni atlayan nerede şeyler? İki saniye. Tam önemsizmiş arkadaşlar. Kırdık. Fazla çıktı bak. M4 mü alsam? Düşündürdü bak. İlk önce bir çıkalım.
İki leşteyiz. Bence iki leş iyi. Açı alarak gitmek istiyorum. Bir anda görmediğim bir adama <sighs> ölmek istemiyorum. Aa, yakınlarıma drop düşüyor. Gidip onun etrafında pusacağım. Bir tane enerji içici. İçelim hemen. Önemliydi hemen ya. Fazla da kişi yoktur ha. Nerede ya bu drop? Drop yok. Bu normalde böyle mavi çıkıyor muydu ya? Oo. Çok güzel geldin. Almak zorundayım. Oto yapacağız. Şunu 6 eksine düşürdük. Pussam mı pusmasam mı ya? Bir karar veremedim. Hadi bir kristal. Bu da iyidir. Şimdi canlandırmanın oralarda tıkılacağız azıcık. Ah be. Azıcık tepe gibi yerlerde oynamak istiyorum. İşimize gelir. Hiç oralara gidemem. Tava. Hadi. Ne olmuyor? Hadi be, tek de gelir mi? Gelmeyeceğini biliyordum. Değiştirelim. 8 yok. Keşke buna M4'ü falan takabilseydik. Ben açık şey adam tekliği aldım. Aldım. Çekeceğim. Aldım. Çektim adamı. Ya aga ya. Cidden adamı öldük. O kadar da çalışmıştık. Ama iyi maçtı. 15. İyidir. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Adam gelmiş benim lootumu lootluyor.
Şuradan bunu alalım. Böyle küçük şeyler alıyorum. İlk girmişim. Aynen. Yok ya, bir tane de şey gireyim. Arena gireyim. Ölüm maçı gireyim. Bakalım. Şunlar var. Şunun yerine şunu almayı tercih ettim. Bir de bu. Başlayalım. 14 seçmedik. Karşı takım kötü geldi. Kötü gelmesi bizim için iyi. Ama bizde de bir tane kötü var. Ama olsun. O da iyidir. Bizim takım full. Neredeyse. M4. Yok ya, direkt Uzi ile başlayacağım. Bir de ben şunu yapamadım. Yani bunu benim şeyim gibi klasik mod gibi yapmaya şey yapacağım. Ama bu her zaman takımın ölüm maçına kayıyor. Evet, başlamış. Hemen geçelim. Alalım. Bizimkinin yerine boş bırakmışlar. Bizimki ölünce de sövüyorlar. Nasıl da koşuyor. Sol kanka. Aldık seni. Alabilir miyim şunu? Çok iyisin. Kesiyor beni. Bana öyle bakma, dayanamam. Nasıl da geliyor. Oyna. Oynasana. Niye oynadık şu zamana kadar? Bizim bir tane ismimi değiştireceğim ben. İnşallah bir tanesi bombama ölür. Ölmedim.
Geldim. Adam. Hay şansımı ya. Şansım yokmuş. Onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şansımın olmadığını öğrendik. 8 leşteyiz. İyidir, hoştur. Azıcık Lix'le oynayacağız. Leşim çalındı. Bir şey demiyorum. Yam aldık. Elimizde uzi olduğu için karşı takımın fazla yapacak bir şey kalmıyor. O yüzden de ya yan ya buradan geliyorlar. Ama onların Lex'leri kötü ya. Onların flash'ı açık geç patladı herhalde. Şunu atıp kaçacağım ya. Adamsınız. Hasar verememişler ki. Şöyle dur. Değiştir. O gitti. Şunu açacağım. Uzi'ye daha fazla mermi kalsın. Sen gittin. 10 mermi. Ben bunu nasıl yaptım? 10 mermi. Tepemden ne arıyorsun? Tepemde ne aradığını sorabilir miyim? Şöyle ciddiye alıyorum araları. Öyle daha iyi oluyor. Bizimkini başka adam zannetmem. Çık kanka. Çık kanka. Öldüm.
Oğlum önümdeki adam vuramadı. Ta arkadaki adam vurdu ya. Ben onlara gıcık oluyorum. Leşçi oluyorlar. Leşleri nasıl çaldıklarını merak etmedim değil. Olsun. Adamlar son dakika mı dönecek? Dönemezler ki. Terör çıktım. Ama son darbeyi ben vuramadım ki. Cık, olmadı. Ama MVP iyidir. İyi hoştu. Bir maç daha atalım mı? Bence azıcık uzatalım. Diğer şuradan bir tane 8 dakikalık hızlı maça girelim. Ondan sonra da çıkalım. 3 tane şey birden olduk. Livik, takımlı ölüm maçı, ondan sonra da hızlı maç. Bence iyi maç. Yarın düzensiz bir video olur. Atacağım videolar. Çünkü zaman buldukça atarım. Dörtlü geldi. Billi yapmayı unutmuşuz. Oynamıyorum zaten fazla. Olsun. Takımla bağlı gideceğiz. Ama hiç sevmem. Bu ne karşıyım. Sen beni hemen. Oğlum bari Pochinki açık olsaydı ya. Hiç hoş değil. Köşeye attı at. Olmadı. Ama olacak. Uzi. Severim. Yanda. Adam var adam. Gördü benim. Koy lokma sanma. Tekmiş. Tek olunca fazla bir şey yapamıyorsunuz ya. Hop. Anan. Adam. Adam da şaşırdı ben de.
Ama pompalı var ya adamla. Gördüm adam. Oğlum ben önce çıkmanızdan ne anlıyorsunuz ya? Belki ben de bayılacağım. Ama oyundan çıkmayacağım. Ne anladığınızı sormak istiyorum sadece ya. Kaldırayım ya da. Dur lan, kaldırmayayım. Bileşteyiz. İyi. Ama şunda 8x var. AKM'de 8x var. Özel'de hiçbir şey yok. O yüzden azıcık gördüm. Oynayak. Gördüm. Aldım. Bir kişi daha var. Bunu yakan. Gördüm. Ama çok pis bir yerdeyim. Adam da çok kötü yerde. Dal. Dalırsan alırız. Tamam. Uzaya uzaya. Gel. Bana gel. Çok iyisin. Gel kurtarayım. Çift. O pompalı alacağız. Mecbur.
Çünkü sonlara doğru yaklaştık. Hep gördüm. Emidi. Bırakalım. Gel. Tek sansınsınlar seni. Gel. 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 Saldır. Çok az vurdum. Saldırdım. Ah. Geliyorlar. Geliyorlar. Beni kaldırın. 4 numara kaldırsana. 2. Kaldırır mısın ya? Çok iyisin. Gelecekler. İçime doldu. Sisten yararlanacaklar. Yattım. Bir kişi daha. Ah, aldım be. Bir canla aldık. Yere yattığım için görmedi de 8x bundan ne arıyor? Arkadaşlar, bugünün de böyle bir sonu oldu. İyiydi, hoştu. Yarınki maçta görüşürüz.